Merhaba. bin dokuz yüz doksan dört yılında faaliyetlerine başlayan Timtaş Anonim Şirketi farklı sektörlerde başarılı çalışmalar gerçekleştirmektedir. Son yıllarda ödüllendirme sistemiyle geri dönüşebilir ambalaj atıklarının ya da bir diğer ifadeyle çöp sanılan atıkların nihai tüketiciler aracılığıyla toplanması ve milli ekonomiye kazandırılması Türkiye'de ve dünyada inovatif bir çözüm olarak öne çıkmıştır. Biz de sosyal yönü güçlü bir şirket olarak bilgi ve birikimimizi yaptığımız Ar-Ge çalışmaları ile birleştirerek iki bin on dört yılından itibaren geri dönüşüm otomatları üretmeye başladık. Son günlerde yaşadığımız pandemi döneminde de dezenfektan otomatlar üretimine başladık. Timtaş Otomat markası ile ürettiğimiz geri dönüşüm otomatları ile atıkları milli ekonomiye kazandırıyoruz. Bunu yaparken de işin içine biraz heyecan katıyoruz. Bu kapsamda her atık, pet şişe, cam şişe, metal kutu gibi her atık, sokak hayvanlar için mama, öğrenciler için kalem, vatandaş için dezenfektana dönüşüyor. Pandemiyle birlikte geri dönüşüm ve çevre bilincinin yanında sağlıkta ön plana çıktı. Bu kapsamda geliştirdiğimiz el dezenfektan otomatı ile temassız bir şekilde kullanıcıların ateşlerini ölçmekte, ellerini dezenfekte etmekteyiz. Üretimini yaptığımız T A altı yüz bir hijyenmatik üzerinde bulunan L C D ekran ile kullanıcıları bilgilendirmekte, kurum ve şirketlerin reklam ve tanıtımlarına yardımcı olmaktadır. Yine her işlemde spot reklamlarla da duyarlılık oluşturmaktadır.